Ben neredeyim? Bir dakika. Ayarlara, ayarlara bak şimdi dedim, oyundan attı. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ne oluyor lan? Survivor almak istiyorum oğlum. Niye kravat tutuyorsun? Sihirli ağacın bir parmağı vardır ama orada. Neyse bakayım, düz dünya değildi. Düz dünya değildi, gördüm arkadaşlar, düz dünya değildi. Neyse bakalım lan, tamam. Tamam, zombiler, iskeletler falan hepsini gördüm. Tamam, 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 tamam. Eee neresi burası? Bir adet bay inek. Tamam, şurada iki tane yatağım var. Maden fırını falan. Arkadaşlar burası neresi acaba? Gerçekten çok merak ettim. Aa, şarkıda ne var acaba? Ee, hiçbir şey yok. Neden hiçbir şey yok yani bu? Bir şalkır. Ne saçma ya. Neyse arkadaşlar bir daha bakacağım, tamam, inanıyorum. Bir şey çıkacaksın abi. Lan. Dın dın dırırın dırırın dın dın dırır. Dın dın dırırın dın dın dırırın. Arkadaşlar burası neresi? Bu kim? Benek diyor. Ben nasıl çıkacağım buradan? Gizlenmiş burası yapraklarla. Vay canına. Ne lan böyle uzaya kadar gidiyor. Gideceğim, peşinden gideceğim. Ender Pearl tam tutturmam lazım. Attım. Tam peşinden gidiyorum. Stand up. Arkadaşlar bakın. Ha, hasar yedik ama olsun. Kuvvet veriyormuş. Bunu öğrendim. Şimdi bu benek. Kimsin sen? Kayra burada oturuyor. Hayır. Sana ismimi söyle diyen olmadı. Bana harika köpek diyeceksin. Ne yapayım? Aa, yettin. Arkadaşlar beni buraya bırakıyorum şimdilik. Ne kadar tatlı la. Aa, ismi de yazıyor. İsmi harekette koymuşlar. Mük. Bakın arkadaşlar ne kadar sevimli. İsmi de Benek. Hadi bakalım. Şimdi onu geri alacağım. Artık cezası bitti. Gel bakalım Benek. Seni geri alacağım. Hop, Benek'i sevdim arkadaşlar. Çok sevimli bir şey. Ve aksotlar onları yer. <laughs> Tamam lan sus. Arkadaşlar bakın burada minik bir çöpüm de var. Aa, kör. Kör'te ne yazıyor? Evet, hiçbir şey yazmıyor. Mükemmel. Dıgıdık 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 dıgıdık. Hayır, saçma sapan aletleri üstüme almayacağım bir daha. Söz. Saçma sapan aletleri üstümüze almamalıyız arkadaşlar. Ve bende şöyle garip bir adam var. Bu galiba ölmüyor totemim ama.
Yakınlarda bir yerde inşallah Pillager Kulesi falan vardır. Pillager'ları çok severim. Yani Pillager'ları dövmeyi çok severim. Kim? Birazcık uzaklaşalım, zaten pusulayla evimizi buluruz. Pusulamız yok ama illa bir yerden bir maden buluruz. Buluruz ondan sonra evimize. Yani o zaman macera zamanı kardeş. Evet arkadaşlar, ben birazcık videoyu dondurayım. Pillager Kulesi bulacağım ben. Bakın arkadaşlar, bir tane tatlı orman meyvesi. Ama almayacağım zaten, hiç gerek yok bence. Yani. Arkadaşlar köy buldum ve yanında bir tane yağmacı kulesi olması lazım. Köylerin yanında yağmacı kuleleri olur. Buna eminim. Hadi bakayım onlarla dövüşelim. Aa, mükemmel bir köymüş la. Tamam arkadaşlar, sonra da evimize geri döneriz. Kaybolursam diye yanıma pusula getirmedim ama illaki madenden demirle pusula elde ederiz. Bakalım bir tane yeşil köylü, onları sevmiyorum. Açalım bunu. Arkadaşlar ve içeride hiçbir şey yok. Köyler möyler var. Benim zümrütüm yok. Çan alacağım. Köylüler maalesef çanınızı almak zorundayım. Çünkü çok güzel. Çan severim. Lan bu evde niye iki kapı var? Girelim bakalım eve. Bir tane mavi yatak. Tamam köylücüm, evine baktım bir ama ayıp değildir inşallah. Ne yapıyorsun? Aa, kedisi var bunun. Keşke yanında bir balık olsaydı. Ama bu beni yer. O yüzden ben artık kedileri sevmiyorum. Tamam hadi bakalım burayı da açalım. Kesin iki kapı var. Aa, bir tane. Ne yapıyorsun lan? Koltuk mu yaptın lan kendine? Evet. <laughs> Hayda hayda hayda. Neyse arkadaşlar hadi bakalım yağmacı kulesi aramaya devam edeceğim. Lan hayır. Ama artık eve mi dönsek arkadaşlar? Evet bence dönelim. Çünkü bakayım bu evde de hiçbir şey yok bu köyde. Kapılarını açık bırakacağım çünkü sinirleri bozulsun diye. Tatlı orman meyvesi falan var hep. Onları istemiyorum. Lan hayır. Tıklayınca da toplanıyormuş ya. Mük. Tamam hadi bakalım. Yağmacı kulesi, yağmacı kulesi, yağmacı kulesi, yağmacı kulesi. Şurada bir yerde inşallah vardır, hadi bakalım. Arkadaşlar yağmacı kulesi istememin sebebi yağmacı kulelerini seviyorum şimdi. Ve onlarla dövüşmek hoşuma gidiyor. Onların ağzı burnu kırasım geliyor. Çünkü köylülerden sonra en iyi oyunda böyle e, sanki birisiyle oynuyormuş gibi hissettiren yaratıklar onlar. Ve çok da güzel savaşıyorlar. O yüzden onların ağzını burnunu kırmak çok eğlenceli ama yok. Neyse bakalım hadi arayalım biraz daha yağmacı kulesi. Bu köyde hiçbir şey yok. Verimsiz köy. Arkadaşlar neden buralarda yağmacı kulesi yok ya? Yağmacı kulesi istiyorum sadece. Baskın baskın köyün kahramanı olmak istiyorum.
Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Neyse arkadaşlar bence biz artık eve geri dönelim. Çünkü kaldık burada. Yani hadi bakalım. Gidelim. Dıgıdık dıgıdık yapalım arkadaşlar şöyle hemen. İşte bir tane atlayalım. Lan hayır.
Benim abim bundan oynuyor.
Tamam tamam hadi. Arkadaşlar şimdi artık eve geri dönelim.
Paralısana. Hı? Parası.
Hadi geri dönelim. Hadi geri geri dönelim. Geri dönelim.
Hayır.
Arkadaşlar.
Sen yatakta mısın?
M L G. Benek seninle M L G yapacağım. Benek M L G'si ya.
Aa!
Evet Benek. Hayır Benek vurdu. Benek ölme.
Gel.
Arkadaşlar Benek ölüyordu az önce ya. Zor tuttum biliyor musunuz? Videoyu dondurdum çünkü orada konuşa konuşa anca yaparım. Aa kemik. Kemiğim yoktu aga be.
Geldi.
Neyse biz eve geri dönelim. Böyle saçma sapan şeylere kanmayacağım bir daha. Asla Benek'le bir daha M L G yapmayacağım. Ölüyordum lan, ölüyordum. <laughs> Tamam Benek sakin ol, benim de canım gitti. Arkadaşlar Benek için üzüldük. Şimdi hadi eve geri dönelim. Evet ev neredeydi acaba? Şimdi bir kere ben buradan geldim. Birazcık yürüyeyim. Eğer bulamazsam pusula buluruz yani mecbur. Videoyu dondurayım mı arkadaşlar? Canlı yayın yapsam sorardım da şimdi. Dondurayım çünkü sıkılırsınız sonra. Arkadaşlar biraz önce yanlışlıkla diğer haritama girdim. Evet diğer haritamın şekli bu şekilde. Sihirli ağaç yok. Garip bir şekilde. Ben oraya ışınladıktan sonra gitmiş. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi yol üstünde bir tane pusula yaptım ve onu kullandım. Artık uyuyabilirim. Oh, Piş piş oh, piş. Dagiri ragara. Yum yum. Zagiri ragara. Lalet dizugrivit. Peki ben doğduğum yeri göstermiyor mu bana? Yatağımın olduğu yeri göstermesi lazım. Saçma ama. Tamam. Tamam. Git buradan bay inek adam. Tamam, nerede doğmuşum ben aga? Tamam. Tamam ben daha gideceğim mi ya? Pusula reis. Arkadaşlar daha götürüyor bu mal beni. Tamam ben geri dönüyorum ya, bu ne? Gizli yeri bu arada çok sevdim. Neyse bu videoda bu kadardı. Yeni bir dünyaya daha taşındık. Pusula da bayağı işe yaramış. Ve köyden çanı çalmıştım ya. Hani çalmak anlamında da çalmak değil, çalmak anlamında çalmak. Yani aldım komple. Ee, şimdi ben bunu buraya koyacağım ve köylülere hediye olarak birkaç tane elmas vermem lazım. Şimdi. Ee, bu çanı nereye koyacağım ben? Biliyor musunuz? Şimdi şöyle açıl bakalım shulker box. Bastım değil mi az önce? Shulker kutusuna basayım derken ona bastım. Evet arkadaşlar girdik. Bakın şimdi bu çanı koyacağım bir yere ama mük bir yere bak. Şimdi bunların böyle içinden geçebiliyoruz mu? Hayır. O zaman burası olmaz. Gayet mük bir ses var. Aga be. Rıgı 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 rıgı. Tamam mük oldu. Ama tıklayamıyorum.
Ne kim? Evet, tıklayamıyorum. Kır şunu. Taşları şöyle koyalım arkadaşlar ki. Ben de bilmiyorum. Neyse tamam, hadi bakalım. Bu çanı nereye koyalım şimdi? Sonra bir tanesini eline koyabilirim ama. Yok yok yok. Ben bunu tavana mı assam? Ya nereye koyacağım? Eşit olsun istiyorum. Bakın. Tam şuraya koyarsam. Tamam. Bu bizim savaş çanımız arkadaşlar. Eğer biri gelir de böyle bize böyle vurmaya çalışırsa biz de böyle hemen bu çanı çalacağız. Ondan sonra bunlar böyle koşa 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 yetişecekler. Değil mi lan? Evet, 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 evet. Bir gariplik var. Ben sihirli ağaç yokken çok garip hissediyorum ya. Neyse, neyse. Hadi bakalım. Dıgı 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 vay. Map map ba. Ben burayı bir değiştiririm sonrasında ama. İpeksi dokunuşta bunu kırsam gelir mi acaba? Yok, hiç denemeyeceğim. Hani gelir normalde, her türlü gelir de. Yine de onu koymak, uğraşmak falan filan hiç istemiyorum arkadaşlar. Benim elimde az önce ne var? Tatlı olmamayız falan falan falan. Tamam, bunları sonra sandığa koyarım ben arkadaşlar. Bu videoyu bu kadar yapıyorum. Ayarlar kısmına da girmeyi unuttum la. Eskap'tan açtım tabii arkadaşlar. Neyse. Bu videomuz bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.